Merhaba arkadaşlar, Nuriye'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah. Videomu izleyen tüm arkadaşlarıma Rabbim sağlık, huzur ve mutluluk versin İnşallah. Öncelikle bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma tamamen abone olmak ücretsizdir. Abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Modelimle ilgili olsun, yazmalarımla ilgili olsun, videonun altındaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar düşüncelerinizi. Videomun altındaki zil butonunu da aktif ederseniz bir sonraki atacağım videolardan anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet, yazmamıza dönüyoruz. Bugünkü yazmam ise siyah arkadaşlar. İçinde sarım var, kırmızım var. Çiçekli, cıvıl cıvıl bir yazma arkadaşlar. Öncelikle iplerimizi size anlatayım. dört yüz otuz dört numara yeşilim var arkadaşlar. Şeker beyazım var. Kırmızım ise üç yüz yirmi sekiz numara. Bal sarısı ise arkadaşlar altı yüz yetmiş iki numara. Açayım şöyle. İplerimi kenara alayım. Bir bakın arkadaşlar desenine. Evet. Yazmamız bu şekilde. Bahar dalı gibi. Evet, modelimize geçelim arkadaşlar. Evet, yeşil ipimi sabitlemekle başlıyorum. İpimi sabitledim. Aynı yuvanın içine üçer adet pırpır yapıyorum arkadaşlar. Aynı boyutta. Özellikle son yapmış olduğumuz pırpırı biraz uzun verelim arkadaşlar. Ben videonun sonunda sonradan fark ettim. Toplamda beş adet zürafa yapıyorum.
Beşinci zürafama tekrar geri dönüyorum ve geniş bir köprü yaparak ilk pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar ilk yapmış olduğumuz pırpıra üç adet yine pırpır yapıyorum. Evet, üç adet pırpırımızı yaptık. Şimdi ise yine aynı yuvanın içine tekrar geri dönüyorum. Bir köprü oluşturuyorum. Bu şekilde. Tekrar yapmış olduğum üçüncü pırpırımı köprü şeklinde arkadaşlar bu şekilde ipimi sabitliyorum. Pırpırımın tepesine yine üç adet pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yuvaya batıyorum. Köprü şeklinde ipimi gerdirmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Büyük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Biraz normalinden bir tık daha büyük. Evet, bu şekilde. Pırpırımın tepesine tekrar batıyorum. Yine minik bir yarım pırpır yapıyorum arkadaşlar pırpırımın tepesine.
Bu şekilde tekrar aynı yuvanın içine tekrar geri dönüyorum. İpimi bu şekilde aşağı indiriyorum arkadaşlar. Tekrar zürafa yapıyorum. Toplam altı zürafa yapıyorum. Yine altıncı zürafama tekrar geri dönüyorum. üç adet pırpır yapıyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içine. Buradaki yapmış olduğum modelin aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Göstermek amaçlı tekrar yapıyorum.
Son yapmış olduğum üçüncü pırpırları bir tık büyük verin arkadaşlar. Bir tık ipin geldiği yerlere bir tık büyük verin ki ipiniz gergin olmasın. Evet arkadaşlar, uzun bir pırpır yaptık. Pırpırımızın tepesine tekrar battık. Yine aynı yuvaya tekrar iniyorum. Ve modelimin bu şekilde yeşil şeridini bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi alt yeşil şeridine gittim. Şimdi ise e, pırpırımın, minik pırpırımın tepesine ipimi sabitledim. Toplamda bu minik pırpırın içine toplam sekiz adet pırpır yapıyoruz. Pırpırlarımızın aynı boyutta olmasına özellikle dikkat edelim.
Modelim bu şekilde olacak. Modelimi tamamladıktan sonra son halini görelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Yazmama da uydu arkadaşlar. Gerçekten çok şahane oldu. Özellikle bu pırpırları, son yapmış olduğum pırpırları bir tık büyük verin ki bu şekilde ortadaki gibi e, gergeğe gelmesin arkadaşlar. Gayet basit, şık, gösterişli bir model arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir model. Bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.